Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kahvaltı için çok güzel bir tarif hazırlıyorum. Patatesli, soğanlı, biberli bir yumurta yapıyorum. Baharatı da olacak. Patateslerimizi çok küçük şekilde doğrayacağız. Burada iki adet patatesim var. Bir adet kuru soğanım var. Bir de kapya biberim var. Kapya biberimi buzluktan kullanacağım. Önce patateslerimi çok küçük bir şekilde doğruyorum ki çabuk pişsin. Çok güzel oluyor. İnceliği bu şekilde olacak. Bunları küpler halinde, küçük küpler halinde doğrayacağım. İnceliğini sizlere göstereyim. Küçük, bayağı bir küçük. Bu şekilde doğrayacağım. Soğanı da aynı şekilde doğrayacağım ve hazırlayacağım. Gayet güzel oluyor. Hem bereketli oluyor hem de sadece yumurtadan değil, patatesten, soğandan, biberden de fayda sağlıyoruz. Güzel oluyor. Soğanımı, patatesimi doğradım. Şimdi tavama alıyorum. Patatesim gayet küçük doğrandı. Gördüğünüz gibi daha da küçülttüm. Bu şekilde. Şimdi ocağıma alıyorum. Ocağımı açtım. Şimdi biraz sıvı yağ, şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyorum. iki yemek kaşığı da sonra zeytinyağı ilave edeceğim. Şimdi tavam biraz ısınınca biberini ilave edeceğim. Çünkü buzluktan çıkaracağım. Evde kalmamış. Onun için biraz tavanın ısınmasını bekliyorum. Çok seviyoruz. Çok güzel oluyor. Buraya dört adet yumurta kıracağım. Kapya biberini de ilave ettim. Kavrulmaya başladı. Burada dört adet yumurtam var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Bir çay kaşığı kimyon. Bir çay kaşığı karabiberim var. Şimdi yumurtalarımı kırıyorum. Ve güzelce çatalla çırpacağım.
Yumurtama çok az bir tuz ilave ettim. Çünkü patatese kullanacağım tuzu. Çırparak köpürtüyorum. Köpürene kadar çırpacağım. Şimdi kapağını açıyorum. Pişmeye yaklaştı. Rengi dönüyor. Bir beş dakikada kapağı açık bir şekilde kavuracağım ve yumurtası, baharatını ilave edeceğim. Daha sonra yumurtası. Baharatını veriyorum. Kırmızı toz biber, kimyon, karabiber ve tuz. Bunları da verdim. Şimdi birkaç dakikada baharatlarla kavurup yumurtasını ilave edeceğim. Güzel, faydalı, vitaminli, güzel bir bereketli kahvaltı oluyor. Ben sık sık yapıyorum. Haftada en az iki kere yapıyorum. Ve kalabalık misafiriniz olursa da çok bereketli oluyor. Dolu dolu doygunluk getiriyor. iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Yumurtasını da ilave ediyorum. Yumurtayı da çırptım. Üzerine kaplayacak şekilde yaydım. Kapağını kapatıyorum. Ocak çok kısıkta bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Pişti. Gayet de güzel oldu. Güzel görünüyor. Böyle çeviriyorum. Oh, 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 mis. Birkaç tane de peynir ekledim üzerine. Nefis bir kahvaltılık oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Lütfen videolarımızı paylaşın arkadaşlarınızla. İyi günler olsun. Hayırlı, uğurlu Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız da ülkemize, bizlere hayırlı, uğurlu olsun. Arkadaşlar iyi günler.